Mehmet Yılmaz, T24. FETÖ planını siyasi otoriteye nasıl uygulatabildi? Örgüt kanuni düzenlemeleri siyasi otoriteye yaptırabilmiştir. Bu cümle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 15 Temmuz darbe girişiminin sonrasında Genelkurmay Karargahı ile ilgili olarak başlattığı soruşturma sonunda yazdığı iddianamede yer alıyor. Savcılık bu işlerin FETÖ ile mücadelede milat olarak kabul edilen 17-25 Aralık 2013 tarihinden sonra gerçekleştirildiğine de dikkat çekiyor. İddianamede yazılanlara göre örgüt, TSK komuta kademesini en kısa sürede ele geçirmek maksadıyla generalliğe terfi için albaylıkta bekleme süresini 4 yıla indirip henüz sırası gelmeyen mensuplarını da terfi sırasına dahil etmiştir. Savcılığın karargah iddianamesine göre FETÖ'nün AKP iktidarını yönlendirdiği kanun değişikliklerinin amaçları şöyle özetlenebilir. 1. Kendisine bağlı olmayan generalleri TSK dışına çıkarmak. 2. Kendisine bağlı subayların en az olduğu 1988 ve öncesindeki yıllarda mezun olan albayları topluca emekli etmek. 3. Kendisine bağlı albayları bir an önce general yaparak ordu üst kademesini ele geçirmek. Mehmet Yılmaz yazdı. 15 Temmuz'un yanıtlanmayan soruları. Şimdi FETÖ örgütünün bu işi adım adım nasıl gerçekleştirdiğini hatırlayalım. 1. 9 Mayıs 2012, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AKP'liler tarafından verilen bir kanun teklifiyle askeri personelin 15 yıllık mecburi hizmet süresi 10 yıla indirildi. Fethullahçı çete böylece kendi mensubu olmayan subayların ordudan ayrılmasını kolaylaştırmayı hedeflemişti, başarılı da oldu. 2. 11 Şubat 2014, kanunda bir değişiklik daha yapıldı. Tarihe dikkatinizi çekerim. FETÖ ile mücadelede milat kabul edilen tarihten 2 ay sonra. Bu kez yapılan değişiklik, silahlı kuvvetlerdeki terfilerin bir yıl öne çekilmesini hedefliyordu. Böylece Fethullahçı gizli örgüt mensubu 4 yıllık albaylar ve 3 yıllık generaller Yüksek Askeri Şura'da görüşülecek terfi listesine eklendiler. Fethullahçı olmayan albay ve generaller emekli edilirlerken 4 yıllık albaylar ve 3 yıllık generaller terfi ettiler. Nitekim 2014'teki yaşta 10 albay bir yıl erken terfi ederek general olmuş ve hepsi de darbe girişimine katılmış. Bunlar arasında Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı basan Semih Terzi ile Marmaris baskınına katılan Gökhan Şahin Sönmez Ateş'te bulunuyor. 3. 12 Nisan 2014, milattan 4 ay sonra, Subay Sicil Yönetmeliğinde yapılan değişiklikle irticai faaliyetler nedeniyle ordudan ihraçlar engellendi.
4. 30 Aralık 2015. Milattan 2 yıl sonra. Kanunda yapılan değişiklikle albaylıktan generalliğe terfi için bekleme süresi 4 yıla indirildi. Böylece Fethullahçı çete mensubu albayların daha kısa sürede general olması hedeflenmişti. 5. 23 Haziran 2016. Milattan 3,5 yıl sonra. TSK Personel Kanunu'nda AKP'lilerin teklifi ve oylarıyla yapılan değişiklik, orduda hizmet süresini 28 yıla indirdi. Böylece 1980 ve önceki yıllarda harp okullarından mezun olan subayların topluca emekliliğinin yolu açıldı. 1988 öncesi ordudaki Fethullahçı örgütlenmenin en düşük olduğu dönemdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşmeler sürerken AKP'lilerin verdiği önergeyle kanunun yayınlandığı anda yürürlüğe girmesi de sağlandı. Böylece Fethullahçı olmayanların emekli edilerek tasfiyesi hızlandırılmış oldu. Bu değişiklik teklifleri Milli Savunma Bakanlığı'nda hazırlanmış olmalı. Orada hazırlandığı için de Genelkurmay Başkanlığı ile kuvvet komutanlıklarının görüşlerinin de alındığını varsaymalıyız. Sonra bu değişiklik teklifleri Milli Savunma Bakanlığı tarafından hükümete getirilmiş olmalı. Ardından da bazı AKP'li milletvekillerinin imzalarıyla kanun teklifi halinde Meclis Başkanlığı'na verilmeli. Sonrası komisyon ve genel kurul görüşmeleriyle tekliflerin kanunlaşması. Söz konusu değişikliklerin Milli Savunma Bakanlığı teklifi haline gelmesi sırasında bakanı bu işe ikna edenler kimlerdi? Darbe girişimi sırasında Genelkurmay Başkanı olan şu anda AKP Kayseri Milletvekili Hulusi Akar, 2011 Ağustos'undan 2013 Ağustos'una kadar Genelkurmay 2. Başkanıydı. 2013 Ağustos yaş toplantısında Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na getirildi. TSK bünyesinde Ordu Komutanlığı yapmadan Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na gelen ikinci kişidir. İlk Cevdet Sunay. Genelkurmay Başkanlığı'na 2015 Ağustos'unda getirildi. Yani önce ikinci başkan olarak, sonra da Kara Kuvvetleri Komutanı ve Genelkurmay Başkanı olarak bu süreçlerin içinde yer almış olmalı. Bu teklifleri kimin verdiğini, kimin kimi ikna ettiğini çok iyi biliyor olmalı. Kara Kuvvetleri Komutanı ve Genelkurmay Başkanı olarak bu değişikliklere karşı çıkmadığına göre onaylamış olmalı. O gün hangi saikle hareket ederek bu değişikliklere yol verdiğini açıklar mı acaba? Bütün bu kanun tekliflerinin altında AKP milletvekillerinin imzası var. Bu tür kanun tekliflerinde tekrarlanan imzalar kimlere aittir? Buna bir bakmak siyasi ayak konusunda da fikir verebilir. Bazı isimlerin tekrarlanıyor olması bir tesadüf olabilir mi? Öte yandan zamanın AKP Grup Başkan Vekilleri o tarihte bu kanunlardaki değişikliklere neden gerek görüldüğünü açıklayabilirler mi? Örgüt, milat kabul edilen 17-25 Aralık 2013'ten sonra bile bu değişiklikleri hangi ilişkilerini kullanarak gerçekleştirebildi?
Bu soruyu da 15 Temmuz'un yıl dönümünde soruyorum ama yanıt alamıyoruz. 15 Temmuz darbe girişiminin 9. yıl dönümünde siyasi ayak konusunda en küçük bir gelişme bile olmaması kimsenin dikkatini çekmiyor mu? Erdoğan yönetimi akla gelebilecek her alanda ince ince örgütlenen bir suç organizasyonunun siyasette örgütlenmeyi ihmal ettiğine inanmamızı mı istiyor?